Yağmurlu bir yaz günündeyiz. Gördüğünüz gibi yağmur görenler hemen kanatlarını açıp yıkama moduna girmeye başladı. Anne wife'imiz. Yanında da yavrusu geldi. Hala yavruların tüylerini yoluyor niyeyse. Hem besliyor dışarıda hem de tüylerini yoluyor. Diğer sultan çiftimiz de yıkanma heveslisi. Erkeğin kanadındaki boya kan değil. İlaç yaparken karıştırmamak için boya spreyleyip salmıştık. Yağmurdan kaçmak gibi bir derdi olan yok. Islanmayı çok seviyorlar. Islanmak istemeyenler kapalı kısma geldi zaten.
Evet, bu gördüğünüz daha yuvadan dün çıkan bir muhabbet yavrumuz. Gagası siyah zaten. Bayağı bir ıslandı. Burada da elmas ispinozumuzun erkeği yuvanın ağzından yağmur izliyor. O ıslanma taraftar değil. Islanmak istemeyenler zaten şu şekilde kolonların altına saklandı. Islanmak isteyenler yağmurun altında zaten sırılsıklam oldular. Yağmur biraz azaldı. O sırada çilek ispinozlarımız da yağmurun altında temizlikle meşgul. Küçücükler. Buradaki en küçük kuş türü şu an çilek ispinozları. Bengaller çok güzel yıkandılar. Rosellamızın bir tanesi sırılsıklam oldu. Onun dışında kafesteki son gelişmelerden biraz bahsedeyim. YouTube kanalımı takip eden bir abim İstanbul'dan kendi evlerine baktığı sultan papağanlarının geri kalan yaşamlarını mutlu, geniş alanla, daha doğal bir ortamda geçirmesini istediği için getirip buraya bırakma fikrini sundu. Biz de kabul ettik. Bu gördüğünüz onlardan 3 tane bıraktılar. Bir erkek, bir dişi ve bir de onların yavrusu. Bu gördüğümüz erkeğimiz. Yanından uçan onların yavrusu. Anne ise yuvada. Buraya geldiler ve yumurtladılar. Yaklaşık bir ay sonra yumurtladılar. Şu an kuluçkada annemiz. O da bembeyaz bir dişi kuş. Çok güzel bir dişi kuş. Artık bunlar ömürlerinin kalanını inşallah burada geçirecekler. Mutlu, özgür, doğal bir şekilde. Islananlar burada kurumaya çekildiler.
Sevda papağanlarımızın yavruları kocaman oldular. Gördükleriniz sevda papağanlarımızın yavruları. Kocaman oldular. Sevda papağanları tekrar yumurtlama hazırlığında. Ama bu bir probleme sebep oldu. Tabi bu yuva dışında başka bir yuva yumurtlamak istediler. Bu yüzden başka bir yuvayı ele geçirdiler. Muhabbet kuşlarının elinden yuvayı aldılar yani. Papağanlarda fark ettiğim özellik ikinci parti yumurtlamalarında başka bir yuvaya yumurtlamak istiyorlar. Bunu fark ettik. O yüzden bunun önlemi alınmalı. Wi-Fi yavrularımız da artık dışarıdalar. 3 tanelerdi. Bir tanesini bir abime verdim, hediye ettim. Kalan ikisi şu an burada ama dediğim gibi tüysüzler. Anneleri hala tüylerini yoluyor. Diğeri de şurada. O daha küçük olan. Burada da bu yuvada da İstanbul'dan bırakılan Sultan çiftimizin dişisi 3 tane yumurtalı kuluçkada. Bu da erkeğimiz. Evet, ıslananlar tabi uçma konusunda zorluk yaşıyorlar. Evet, Rosella papağanlarının bağırışlarını duyuyorsunuz. 3 tane Rosella'mız var. 2 idi son videoda hatırlarsınız. Maalesef dişi Rosella'mızı kaybettik. Evet, Rosella papağanlarının bağırışlarını duyuyorsunuz. 3 tane Rosella'mız var. 2 idi son videoda hatırlarsınız. Maalesef dişi Rosella'mızı kaybettik. Zaten bu yüzden uzun zamandır video koyamadım. Onun moral bozukluğuyla yani bayağı bir üzüldük. Öyle olunca bir çift daha Rosella temin ettik. Öyle olunca şu an 3 tane Rosella'mız var. Kakarikilerimiz duruyor aynı şekilde ama herhangi bir üreme faaliyeti yok. Ama keyifleri yerinde. Garip kuşlar. Onları anlamak biraz zor. Evet, yağmur tamamen dindi. Artık kuruma, güneşlenme vakti geldi. Eski kafesimizdeki ilk sultan papağanı çiftimiz de burada. Küçük kafesteki tüm kuşlarımızı buraya aldık.
Bunun en büyük sebebi tavuklara yakın olmaları. Tavuklarda dış parazit çok olduğu için kuşlara bulaşma olayı oluyordu. O yüzden tüm kuşları ilaçladık ve bu tarafa aldık. Dış parazit ilaçlarını yaptım. Ve artık hepsi şu an büyük salma kafesteler.